Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri kucak dolusu iplerle selamlıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bir kucak dolusu ipim var arkadaşlar. Bu iplerle ne yapacağız? Hemen göstereyim. iki, dört, altı, sekiz tane ipimiz var arkadaşlar. Majezik marka yüz gram ihraç fazlası bir ip arkadaşlar. No'su yok. Evet, bu şekilde sekiz tane ipim var arkadaşlar. Bu sekiz tane ipimden ben büyük bir hırka çalışması yapacağım bugün sizlerle beraber. Eğer siz de benimle örmek isterseniz arkadaşlar iplerinizi hazırlayın. Tığlarınızı hazırlayın. Beraber yapalım. Tığım üç milim arkadaşlar. üç milim tığla öreceğim. Dediğim gibi sekiz tane ipim var. Simli, dokusu yumuşacık, çok güzel bir ip arkadaşlar. İhraç fazlası olarak aldım. Bu şekilde. Bu iplerle ben arkadaşlar ne yapacağımı söyleyeyim. Ben büyük bir hırka yapacağım. elli beden olacak bu hırka. Eğer siz de yapmak isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, hırkamızı ilk önce zincir çekerek başlıyoruz. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hırkamız yakadan başlamalı bir hırka olacak. Yakadan başlayarak alt kısımlara doğru e, ilerleyerek büyüyecek arkadaşlar. Yaka kısmını göstereceğim. Yaka kısmından sonra da bir kısım öreceğim. Sonra da bittikten sonra paylaşacağım arkadaşlar. Ebatını, boyunu dediğim gibi kırk sekiz elli bedeni olacak bir hırka olacak. Şimdi zincirlerimizi çekeceğiz arkadaşlar. Çok e, sıkı değil, çok da gevşek değil. yüz yetmiş yedi tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde orta ayarda zincirlerimizi çekelim, gelelim. Ne çok sıkı olsun ne de çok gevşek olsun. yüz yetmiş yedi tane zincir çekip gelelim arkadaşlar. yüz yetmiş yedi tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi başını alıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç atlayıp dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Çakma trabzan yapıyorum. Çakma trabzan başını doluyoruz. Zincirimize batıp üçünü birlikte çekiyoruz. Yalancı trabzan da deniliyor arkadaşlar. Bu şekilde ilk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Zincirimizin sonuna kadar çakma trabzan yapacağız. Yakadan başlamalı bir hırka.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Başını doluyorum ve üçünü birlikte çıkarıyorum. Sıramızın sonuna kadar çakma trabzanlarımızı yapıp gelelim. Tüm zincirimize çakma trabzan yaptık arkadaşlar. Geldik ve burada üç zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Trabzan yapacağım. üçte çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Baştaki zincirimize trabzan sayalım. üçte çıkmalı. altı tane trabzan yapıyorum. Zincirle beraber altı tane trabzanımız oldu arkadaşlar. Burada iki zincir çekiyorum. üç zincir çekelim. Bir değil ikinciye batıyorum. İlk başlangıçta böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra üç zincir çekiyorum. Başını doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Ve üçte çıkmalı bir trabzan yapıyorum. Arasında üç zincir. Tekrar aynı yerin içine bir, üçte çıkmalı trabzan yapıyorum. Buralarda yuvalar oluşturuyoruz arkadaşlar. üç zincir çektim. bir, iki, üçüncüye batıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. bir, iki, üçüncüye batıp bir, üçte çıkmalı trabzan yapıyorum. Hep üç zincir olarak gidiyoruz arkadaşlar. Aynı yere batıp Bir trabzan yapıp yuva oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramız. bir, iki, üçe battım. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yirmi dokuz tane yuva olacak şekilde yapalım arkadaşlar. Son kısmında da altı tane trabzan yapacağız. Yani buraya kadar yapıp hepsine son altı taneye üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, yuvalarımı yaptım. yirmi dokuz tane yuvamız oldu arkadaşlar. Sayalım. İlk altı trabzan, ilk zincirimizi çektik. Çakma trabzan yaptık. altı tane üçte çıkmalı trabzan yaptım. Şimdi yuvalar oluşturduk arkadaşlar. Yuvalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz tane yuva oluşturduk arkadaşlar. elli beden için yapıyorum. Son altı tane zincirime de üçte çıkmalı altı tane trabzan yaptım. Şimdi tekrar üç zincir çekip geri dönüyorum ve aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyorum. Buraya da altı tane trabzanımızı yapalım. Burası bizim ön patımız oluyor arkadaşlar. Hırkanın ön tarafı oluyor. Bu altı tane trabzan sürekli hem başında hem sonunda hırkamızın bitimine kadar devam edecek. Evet. Şu kısımda arkadaşlar, şu kısım aşağıya kadar hep bu şekilde devam edecek. Şimdi iki zincir çekiyorum ve yuvamın içine geldim. Tığımın başını doladım. Bir çıkardım, iki çıkardım, tığımda beklettim. Tekrar bir çıkardım, iki çıkardım. Üçünü birlikte çektim. Şimdi arada iki zincir. Üç tane bu şekilde fıstık yapacağız arkadaşlar yuvalarımızın içine.
Tekrar bir çıkarıyorum, iki çıkarıyorum, tığımda bekletiyorum. Tığımda beklettim. Pardon, üçünü beraber çıkarttım. Arada iki zincir. Üçte çıkarmalı ikili trabzan yapıp arkadaşlar ikisini birlikte çekiyorum. Ve üçünü birlikte çektim. Aralarda hep iki zincir. Bu şekilde yuvalarımızın içine fıstıklar yapacağız. Bu şekilde fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Arada iki zincir. Yuvamın içine geliyorum. Bir çıkarıyorum, iki çıkarıyorum, tığımda bekletiyorum. Tekrar bir tane daha alıyorum. Bir çıkardım, iki çıkardım. Üçünü birlikte çektim. Birinci fıstığımız oluştu. Arada iki zincir. Bir çıkardım, iki çıkardım, tığımda beklettim. Bir çıkardım, iki çıkardım. Hepsini birlikte çektim. Tekrar araya iki zincir. Üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Aralarda iki zincir arkadaşlar. Hem fıstıklarımızın arasında iki zincir, hem bu aralarda iki zincir. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. İki zincirimi çektim, başını doladım. Yuvamın içine geldim. Bir çıkardım, iki çıkardım, tığımda beklettim. Bir çıkardım, iki çıkardım. Hepsini birlikte çektim. Aralarda iki zincir. Bir çıkardım, iki çıkardım, tığımda beklettim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arada iki zincir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Sonuna kadar yapalım. Sonuna geldiğimizde de trabzanımızı yapalım. Altı trabzanımızı yapalım. Bu sıramızda böyle yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, fıstıklı sıramızı yaptık. Bir sıra bu şekilde fıstıklarımızı yaptık ve şimdi artırma sıramıza geldik arkadaşlar. Artırma sıramız için yer belirleyeceğiz. Şu baştan başlayalım. dört tane sayacağız arkadaşlar. dört tane bu şekilde öne gelecek. bir, iki, üç, dört. Beşinciye bir işaret takıyorum. Bu sırada artırma yerimizi belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Beşinciye işaretimi taktım. Şimdi kolu ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane de kola bırakıyoruz. Beşinciye yine işaretimi taktım. Burası bizim önümüz. Burası kol. Bu işaretlediğim yerlerden artırmaları yapacağız arkadaşlar. Arkaya da dokuz tane bırakmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bıraktım ve bu bizim artırma noktamız oluyor arkadaşlar. Bir ayraç da buraya taktım. Kol ayrımına dört tane, bir, iki, üç, dört. dört tane bıraktım ve beşinci noktamız bizim artırma noktamız oluyor arkadaşlar. Burası da ön kısmımız. Bu şekilde yerlerimizi belirledik. Şöyle göstereyim. Şu kısım arka kısım. Şu kısımlar kollar arkadaşlar, karşılıklı. Şu iki kısım da önümüz. Ön kısım. Evet, şimdi devam edelim. Yerlerimizi bu sırada belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, fıstıkları yaptıktan sonra geldim. Tekrar üç zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Burada yine altı tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. üç çıkmalı.
En başta trabzanımızı saymıştık ama arkadaşlar. Trabzanımı say, saymayayım. iki, dört, altı, yedi tane oluyor. Çünkü zinciri çekmek zorundayız. yedi tane olarak devam edelim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Başını doladım ve hemen buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, gelen boşluğuma bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, gelen boşluğuma yine ikili trabzan yapıyorum. Böyle kutucuklar oluşturacağız arkadaşlar. Yalnız artırma yerinde farklı bir işlem var. Onu göstereceğim. Artırma yerini bu sırada işaretleyelim ki arkadaşlar fıstık sırası bittikten sonra şaşırmayalım. Artırma yerine kadar kutucuklarımızı yapalım arkadaşlar. Şuraya kadar ve gelelim. Artırma yerine gelene kadar kutucuklarımı yaptım arkadaşlar. Araları iki zincir, bir trabzan olmak şartıyla ve artırma yerime geldim arkadaşlar. Şu ikisi bizim artırma yerimiz. Yani şu işaretli olan yerden sürekli artırma yapacağız. Şimdi önce yuvalarını oluşturmamız gerekiyor. İki zincir çektim ve dibine battım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Burada yuvalarımızı oluşturuyoruz. İşaretli olan yerlerde. Arada iki zincir. Tekrar diğer boşluğumun içine bir yuva yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Artırma yerinde boşluğumuza iki tane yuva yapacağız. Bunu nerede yapacağız? Sadece artırma yerlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar. Şu işaretli yerlere geldiğimiz zaman. Diğerlerine kutucuk yapacağız. İkişerli, iki zincirli kutucuklar yapacağız. Bu şekilde artırma yerine gelene kadar kutucuklarımızı yapalım. Şu artırma yerine gelene kadar kutucuklarımızı yapalım arkadaşlar. Aynı burada yaptığımız işlemi tekrar bütün artırma yerlerinde kullan yapacağız. Kutucuklarımızı yapıp gelelim. Evet, ikinci artırma yerimize geldik arkadaşlar. Buraya kutucuğumu yapıyorum ve iki zincir çekip artırma yerime geldiğim fıstıktaki fıstık arasına bir yuva oluşturuyorum. Tekrar iki zincir çektim ve buraya da bir yuva oluşturuyorum. Şimdi tekrar artırma yerine gelene kadar arkadaşlar kutucuklarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde kutucuklarımızı yapalım. Artırma yerine geldiğimiz zaman da fıstıkların üzerine birer tane yuva yapalım. Yani şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Kutucuklarımızı yaptık. Dört tane öne ayırdık fıstıklarımızdan. Bir kutuda bir fıstıkta artırmayı ayırdık arkadaşlar. Bunun ilk artırma köşelerine birer tane yuva yaptık. Tekrar kutucuklarımızı ördük geldik. İkinci işaretlediğim artırma yerinde yine fıstıkların arasına iki tane yuva yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz. Kutucuklarımızı yapacağız. Artırma yerine geleceğiz.
Yine burası bizim artırma köşemiz. İki tane yuva yapacağız. Tekrar kutucuklarımızı devam edeceğiz. Artırma yerine geleceğiz. Buraya da iki tane yuva yapıp tekrar ön kısma geleceğiz arkadaşlar. Trabzanlarımızı yapıp diğer sıraya geçeceğiz. Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben burayı bitirip geleyim. Diğer sıramıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kutucuklarımı yaptım. Artırma yerlerini gösterdim. Şu şekilde arkadaşlar. Kutucuklarımızı yaptık ve geldik trabzanlarımıza. üç zincir çektim ve hemen dibine batıp üç kere de çıkarmalı trabzan yaptım. Dönüşte son zincire batmıyoruz arkadaşlar. O yaptığımız zincire bu fazlalık olarak ilerliyor. Yani bizim altı tane trabzanımız olmuş oluyor. Şimdi ön trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. Gelen her boşluğumuza yine üçlü çıkartmalı trabzan yapıyorum. Boşluklarımı ikişer tane. Her boşluğuma iki tane trabzan yaparak şu artırma yerine kadar gelelim arkadaşlar. Bu şekilde boşluğun içine üçlü trabzan yapıyorum. Artırma yerini şuraya gelene kadar, yuvamıza gelene kadar bütün boşluklarımızı iki üçerli trabzan doldurup gelelim. Artırma yerime kadar trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Son boşluğuma da iki trabzanımı yapayım. Şimdi burada artırma yerimize geldik.